Megalodon, Otodus megalodon, yaklaşık üç virgül altı milyon yıl önce soyu tükenmiş dev bir köpek balığı türüdür. Ortalama on beş on sekiz metre uzunluğa ulaşabilen Megalodon, dünya tarihindeki en büyük yırtıcı balıklardan biriydi. Dişleri on sekiz santimetreye kadar büyüyebilir ve çenesi üç metre genişliğindeydi.
Mısır piramitleri, Antik Mısır'da inşa edilen dev mezar yapılarıdır. En ünlüsü Giza piramitleridir ve Keops piramidi, dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilir. Piramitler, firavunlar ve kraliyet ailesi üyeleri için mezar olarak yapılmıştır. İnanılmaz mühendislik teknikleriyle inşa edilen bu yapılar. Mariana Çukuru, Pasifik Okyanusu'nda Mariana Adaları yakınlarında bulunan dünyanın en derin deniz çukurudur. Derinliği on bin dokuz yüz seksen dört metreyi bulur. Bu çukur, Challenger Deep adı verilen noktada en derin seviyeye ulaşır ve Everest Dağı'nı bile geride bırakacak kadar derindir. bin dokuz yüz altı. Hayat bazen zorlu olabilir ama unutma, her zorluk seni daha güçlü yapar. Başarı, vazgeçmeyenlerin ödülüdür. Bugün küçük bir adım bile olsa ilerlemeye devam et. Her düşüncen ve her hareketin seni hedefine bir adım daha yaklaştırıyor. Kendine inan, potansiyelinin farkına var ve Eyfel Kulesi, Paris'te bulunan ve dünyanın en tanınmış yapılarından biridir. bin sekiz yüz seksen dokuzda Fransız mühendis Gustave Eiffel tarafından tasarlanarak inşa edilmiştir. Başlangıçta bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris Dünya Fuarı için geçici bir yapı olarak yapılmış olsa da zamanla kalıcı
Baba, Baba, G, Baba, G, Baba, Baba, G, Baba, G, Baba J, J, L X, S, Series X, Series X.
Baba, Baba,
G, Baba, G.
Zihinsel sağlığını güçlendirmek için birkaç basit adım var. Kendine şefkat göster. Kendini sev ve hatalarından ders al. Stresle başa çık. Egzersiz yap, meditasyon yap veya derin nefes al. Sosyal bağlantılar kur, sevdiklerinle vakit geçir, destek al. İyi uyku al.
Çok yoruldun, biliyorum ama verdiğin bütün bu emekler, tekrar verdiğin bu bütün emekler bir gün karşılığını alacak.
Gemi kaptanları genellikle kötü hava koşullarını önceden takip eder ve gerekli önlemleri alır. Bu önlemler arasında limanlara sığınma, güvenli rotalara yönelme ve güçlü fırtına ya da kasırgalara karşı demir atma gibi yöntemler bulunur. Ayrıca, gemilerde bulunan çeşitli güvenlik sistemleri ve ekipmanlar da kullanılır.